Herkese merhabalar dostlar. Kanala hoş geldiniz. Çok güzel bir güne uyandık. Bunu açık açık söyleyebilirim sizlere. Dostlar bu Pokemon'ların orijin versiyonunu alacağız. Gerçekten çok heybetli ve çok büyük görünüyorlar. Çok güzel görünüyorlar. Tabii ki biz bunu kazandıktan sonra bu bir boy küçülecek ama yine de son dönemlerde gördüğüm en heybetli, en güzel Pokemon'lardan biri. Oldukça beni heyecanlandıran Pokemon'lardan iki tanesi diyebilirim. Ve oyunda bunun yanında da inanılmaz çok etkinlik var. İnanılmaz çok sayıda Pokemon yakalayabilme fırsatınız var. Kesinlikle bu iki gün oyunda bayağı aktif olmaya çalışın dostlar. Çok çok ödül var, çok çok hediye var. Şimdi Pokemon'ları yakalamak, biraz böyle ön izlenim yaptım. Pokemon'ları yakalamak kolay. Daha doğrusu kazanmak kolay, yenmek kolay ama yakalamak çok da kolay değil maalesef. O yüzden atışlarınıza çok dikkat edin. Atışlarınızı özellikle çok iyi ayarlayın dostlar. Çünkü bu Pokemon'a sonuçta uzak akım bileti almış olabilirsiniz, zaman ayırmış olabilirsiniz. Belirli zaman aralığında geliyor. Ona karşın kaçırmak istemezsiniz. O yüzden çok dikkatli olun. Toplarınızı iyi seçin, iyi atın. Evet dostlar, ilk Pokemon'umuzu aldık. Tabii ki ben diğer Pokemon'u seviyorum ama bu da çok güzel olmuş. Yani diğer Pokemon'a daha çok yoğunluk vereceğimi şimdilik planlıyorum. Tabii ki her şeye göre değişir. Normal versiyonu geldi ama normal versiyonda gerçekten çok güzel olmuş. Dediğim gibi Pokemon'lar biraz daha böyle ayakta duran ejderha tarzı Pokemon'lardan biraz daha böyle şövalye atı versiyonuna dönmüşler. Pokemon orijinali de bu olabilirmiş. Gerçekten çok güzel olmuş. Hani tam böyle bir kalenin savunucusu ya da ne bileyim bir savaşta önden gidecek bir Pokemon tam olarak bu. Dediğim gibi bu arada gördüğünüz gibi Buddy Pokemon gerçekten bu Pokemon'larda çok değerli. Buddy Pokemon'unuz mutlaka 2 yıldız olsun dostlar. Çünkü Pokemon'ların saldıran agresif Pokemon'lar ve attığınız her mükemmelde yakalayacağınız anlamına gelmez. O yüzden elinizden geldiğince toplarınızı iyi atın ve Pokemon'unuzun iki yıldızının, iki kalbinin açık olduğuna dikkat edin ki attığınız topları en azından geri atsın. Şimdi şöyle halkası çok büyük, kabul ediyorum. Onun dışında atımı kolay ama Pokemon çok agresif olduğu için bu Pokemon'u bence birçoğunuz kaçıracak. Pokemon kaçacak, ben de kaçıracağım. Çünkü mükemmel atışlar yapıyoruz. Ona rağmen kolay kolay yakalanmıyor Pokemon. Yani şu an gördüğüm kadarıyla bu şekilde. Elimizden geldiğince yakalayacağız. Şu an ambiyans değişmemiş durumda. Daha saat gelmeden önce bana bu akın isteği geldi çünkü. Saat değiştiğinde etraftaki ambiyans da değişecek. Muhtemelen 1-2 video atmaya çalışırım. Bunun hemen devamında da Palkia'yı izleyeceksiniz. Palkia'nın Yakalanışını bu videonun sonuna ekleyeceğim. Hepsinden yakalamaya çalışacağız. Aralarından IV'si güzel olan bir tane olursa onu da dostlar kasmaya çalışacağım. Bu Pokemon'dan bir tane kasıp yanımda gezdirmek isterim. İkisinden biri de olabilir. Tabii ki tercihim yine de diğerinden yana. Yani diğerini daha çok istiyor olabilirim. Şimdi topu atıyoruz. Bol bol, bol bol geri tepiyor maalesef. Bu sefer olmadı. Bu sefer yakaladık. Güzel oldu gerçekten. Hem farklı versiyonu hem de güzel. Ivy de fena değil. Hiç olmasa kasabiliriz. Dediğim gibi ata çok benziyorlar. Hatta direkt at sayılırlar. Çok hoş, çok güzel olmuş tipleri. Ben beğendim. Normal haline göre çok çok güzel gerçekten. Şimdi sizlerle birlikte diğer Pokemon'a geçeceğiz dostlar. Seyretmeye devam edin. Şimdiden iyi seyirler dilerim hepinize. Evet dostlar, uzun bir aradan sonra ilk defa bir akını ben başlatıyorum. Tabii şu an görünmüyor ama normalde 5 kişiyiz. Umarım bug'a girmemiştir. İşte bu tarz bug'lara girdiği için ben normalde uzak akınla katılıyorum ama şu an ta 4 kişiye düştük. Yine de ben şansımı deneyeceğim. Dialga daha almadım. Bunu almaya çalışacağız. 6 kişiyle başladık ama 4 kişi kaldı. Sorun değil. Alırız diye düşünüyorum. Zaten canı dikkat ederseniz güzel güzel azalıyor. Yani bunu aslında 4 kişi bile rahatlıkla alabilirsiniz demek oluyor dostlar. Ama sorun şu, Pokemon'u sadece öldürmeniz, yenmeniz yetmiyor. Pokemon'ları yakalamak gerçekten çok zor. Çok sancılı geçiyor o süreç. O yüzden topları çok dikkatli kullanın. Dialga'yı ilk defa alacağım ki dediğim gibi ben Dialga istiyorum zaten. Hani yoğunlukta Dialga taraftarıyım. Bu Pokemon'u daha çok diğerine göre daha çok istiyorum. Basit Pokemon'larla girdim. Yani oyunun normal seyrinde olan Pokemon'larla girdim ve bunlar bile gerçekten güzel hasar veriyorlar. Çelik türü Pokemon olduğu için, daha doğrusu çelik türü hamlelere zarar verecek Pokemon'lar seçmeniz lazım. Dialga bir ejder olsa da ejder türünden etkilenmeyen tek Pokemon sonuçta. Evet, 4 kişiyle biraz ağır gittiğini söyleyebilirim ama yine de çok rahat alabilirsiniz. Öyle görünüyor. Tabi bu tarz Pokemon'lara minimum 5 her zaman. Biz bu Pokemon'lara, bu tarz Pokemon'lara minimum 5 taraftarıyız dostlar. Giren ve isteği kabul eden arkadaşlara teşekkür ederim.
Evet, bu Pokemon çok yersiz olmuş bu arada. Hasar da vermiyor. Hasar da ciddi bir şekilde alıyor. Giren arkadaşlara teşekkür ederim. Ben normalde biliyorsunuz çok fazla akın başlatan biri değilim. Çoğu zaman evden katılıyorum çünkü. Ama şu an normal düz akım biletiyle, ki çok fazla birikti, 50 tane falan var bende. Onunla başlattım. Güzel oldu. Pokemon çok güzel görünüyor. Ambiyans çok iyi görünüyor. Dialga bence son dönemlerde gördüğüm en iyi formunda, yani oyunda gördüğüm en iyi Pokemon'lardan biri şu an görüntü olarak. Tabi tip olarak, saldırı olarak, güç olarak ne seviyedeler bilmiyorum. Bol bol renkli şeker biriktirdim. Bunlara böyle kasmak istiyorum. Olur da şekerlerini yeteri sayıda alamazsam diye. Sonuçta bunlar efsane Pokemon'lar. Ama güzel bir tane yakalayıp yanımda gezdirmek isterim. Hatta full kasmak isterim. En son bu full kasışı Mew'e yapmıştım. Ondan önce Mewtwo'ya yapmıştım. Bu tarz özenle kastığım Pokemon'ları. Bunlar da onlardan birinde olacak. Bu arada dikkatimi şöyle çekti. Palkia'dan daha çok istek geliyor. Acaba bu Pokemon daha çok mu isteniyor bilemedim. Bana kalsa bu Pokemon daha iyi. Tabii oyun şu an çok iyi. Oyun şu an çok yoğun olduğu için bu tarz böyle saçma sapan kasma durumları oluyor maalesef. Ve Pokemon'u kaybetmemize neden bile olabilir. Eğer bende bu tarz durum diğer arkadaşlarda da aynısıysa çok kötü olabilir. Ben hemen çıkıp geri girmeyi deneyeceğim dostlar. Ya da sürenin bitmesini bekleyeceğiz. İkisinden biri. Şu an kayda ara vermek zorunda kalacağım. Oyun çok kastı çünkü. Hemen halledip geleceğim. Tekrardan müdahil olduk ama bayağı zaman kaybettik. Sıkıntı değil. Arkadaşlar sağ olsunlar çok iyi ilerletmişler. Dediğim gibi oyunda bu tarz etkinliklerde çok yoğunluk oluyor. Bunlar beklediğimiz hareketler. Bu tarz ağır yoğunlukları oyun kaldıramayabiliyor. Evet. Ne yaptık? Dediğim gibi dostlara çok teşekkür ederim. Oh, bol bol. Bol bol her şey aldık. Şimdi işin yakalama kısmı tabii ki bu işin en sancılı kısmı. Daha önce de dediğim gibi çok dikkatli olacağız. Pokemon zaten normalde, evet, ben halkayı küçültüyorum ama halka kendi kendine büyüyor. Bu bir bug mı yoksa bu Pokemon'lara özel bir şey mi bilmiyorum ama eminim bu Pokemon'u yakalarken birçoğunuz sinir krizi geçirecektir. Ben öyle düşünüyorum. Yani bu Pokemon'ları yakalarken biraz sinir sahibi olacağız. Öyle görünüyor. Ben şöyle yapmayı tercih ediyorum dostlar. Artık bunları böyle düz yakalayacağım. Çünkü diğer türlü, diğer yöntemle sadece oturup izliyoruz. Bir daha deniyorum.
Ha, olur da saldırırsa zaten Pokemon'um karşılık vereceği için. Ama ne atmak gerekiyor acaba? Yani yoksa usta topları bunlara mı saklamamız gerekiyordu? Sanmıyorum. O çok seri saldırmaya başladı. Çok seri saldırmaya başladı. Evet, topu atmak kolay. Pokemon'u yenmek kolay, kabul ediyorum. Ama Pokemon'u yakalamak çok zor. Güzel. Çok güzel, çok güzel. Neymiş acaba bu? Bu ne demek? Bu ne demek? 12 dakika boyunca zaman akışını değiştir. Tamam. Yapalım da. Yapalım. Yani görsel olarak yapalım. Ne olduğunu bilmediğim için. Evet, zaman akışı falan filan değiştirildi şu an. Şeylerin zamanı durmuş olması lazım, anladım. Yani kullanacağımız bu tarz şeylerin, değil mi? Evet, bu tarz büyülerin zamanını durdurabilecek. Peki bu Pokemon bunu her zaman mı yapabilecek? O önemli. O da önemli. Güzel. Pokemon'umuzu da aldık. IV'sine bakma fırsatı vermedi oyun. Önümüze milyon tane şey çıkardı. Evet, IV'si de kötüymüş. Şekerimiz de yok. O yüzden bol bol yakalamamız lazım.
Evet, evet.
Şu an süreler durmuş durumda.
Yani o yönden.
O süreleri de uzatabildiğimizi gördüm. Şöyle birer tane kuluçka açalım. Ben diğer Pokemon'ları yakalamaya devam edeceğim dostlar. Elimden geldiğince arka arkaya akınlara katılıp sizlere bunları toplu bir şekilde göstereceğim. Umarım oluyordur. Umarım hoşunuza gider. İzlemeye devam.